Adım Farah istikrarlı gidişini sürdürüyor. Yeni bölümde beklenen Farah ve Tahir düğünü gerçekleşecek. Farah Tahir'e İran'da yaşadıklarını anlattı. Tahir bundan çok etkilenip Kerimşah'ın da babası olarak görünmek istediğini söyler. Artık Farah vatandaşlık alacak ve dizide olaylar farklı yerlere dönmeye başlayacak. Farah'ın tanıklık yapma durumu ortadan kalkınca şimdi de Bekir'i bıçaklamasından dolayı Bekir ve özellikle Bade Farah'a düşman olur ve onunla uğraşmaya başlar. Tam bu noktada Farah'a her konuda destek olma sözü veren Vera Farah'ın yanında olacaktır. Mehmet'in olay yerinde yeni bir kovan bulması sonrası Alp'i öldürenin başka biri olduğunu öğrendik. Geçmişle ilgili yeni yeni sırların ortaya çıkacağı bölümlerde Alp'i gerçekte kimin öldürdüğünü öğreneceğiz. Bu kişi muhtemelen Bekir çıkacak gibi görünüyor. Son olarak cinayeti araştırmada bir hayli yol alan Mehmet Komiser, Ali Galip'in ölüm emrini vermesiyle kendisini namlunun ucunda görecek. Siz de diziyle ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.